Konya, Orta Akdeniz'den gelen fırtınalı hava dalgasının etkisi altına giriyor. Haftanın en rüzgarlı günlerinin Konya ve çevresinde çarşamba ve perşembe günü yaşanacağı tahmin ediliyor. Konya Meteoroloji 8. Bölge Müdürlüğü Bölgesel Tahmin Merkezi'nin hava tahmin raporlarına göre rüzgarın hızının zaman zaman saatte 60 kilometreye kadar çıkması bekleniyor.
Hafta içerisinde yine rüzgarlar güney yönlerden orta kuvvette ve yer yer kuvvetli olarak esmesi bekleniyor. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri yine 50-60 km saat hızına varabilecek şekilde güneyli rüzgarlar görülecek.
Hafta içinde de hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde ve bulutlu hava dalgalanmasının devam edeceğinin altını çizen Meteoroloji 8. Bölge Müdürlüğü Bölgesel Tahmin Merkezi Teknik Şefi Hayati Alkan uyardı.
Bu hafta bölgemizde hava genellikle parçalı ve az bulutlu. Cumartesi günü hafta sonu yine Orta Akdeniz üzerinden gelen yağışlı sistemin etkisi olacak. Yani cumartesi günü bölgemiz genelinde sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlar görülecek. Hafta içerisinde genellikle parçalı bulutlu bir hava bizleri bekliyor. Kuvvetli rüzgarla ilgili vatandaşlarımız dikkatli ve tedbirli olması gerekmektedir. Ağaçların ve direklerin devrilmesi veya tabela ve çatıların uçması gibi olaylara karşı vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olması gerekmektedir.
Alkan, ayrıca önümüzdeki günlerde hava sıcaklıklarının 30 derece seviyelerine çıkacağını ifade etti.
Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. Özellikle yarından itibaren 28 ila 30 derece bandına sıcaklıklar yükseliyor. Mevsim normallerinin oldukça üzerinde seyrediyor. Gece sıcaklıkları ise 10 ila 15 derece arasında değişiyor.